Şimdi tıp fakültesi kazanmak hiç kolay değil.
Evet.
Okumak da hiç kolay değil. altı yıl süren bir eğitim sürecinin içinden geçecek arkadaşlar. Diyorlarsa ben bu başarı sıralama şartını yerine getiriyorum. Puanım da oluyor gibi. Tıp eğitimini de e, tercih etsem mi acaba? Hangi doğru soruları sorsunlar kendilerine? Yani tıp okuyacak öğrenci bir kere şu düşünceye sahip olmalı dediğiniz neler var?
Şimdi tıp fakültesi altı yıllık eğitimi olan bir fakülte, e, ciddi bir emek gerektiriyor. E, hatta özel yaşamdan feragat etmek gerekiyor bazen. Onun için e, bu emeği, e, bu zorlukları göğüs gerebilecek, ben bu işi yapabilirim diyen insanlar tıp fakültesini yazabilmeli.
Hmm, bir kere sabırlı ve zorlukları göze alan.
Tabii. Mesela şimdi gördük, pandemi diye bir süreçten geçtik. Tıbbın önemini, hekimin önemini anladık. Hani bu süreçleri ne kadar manipüle edebilirim? Böyle bir durumla karşı karşıya kaldığımızda ya da işte sosyal felaketler olduğu zaman bunlara ne kadar e, dayanıklı olabilirim?
Hmm. Dayanıklı.
Bunları yapabilecek insanlar tıbbı yazabilmeli.
Hmm. Bir de yeni nesil için hep diyorlar ya işte özel hayat, iş hayat dengesi ararlar. E, hayatını bizim kuşak gibi bir şeye vakfetmek, e, sadece onun uğrunda bir hayat sürmek meselesine de aslında bir dikkat ediyorlar.
Çok doğru bir noktaya değindiniz. E, o bir gerçek. Çünkü eğer siz sosyal yaşamınıza yeterince önem ve değer vermezseniz yaşamınızda da başarılı olamazsınız.
Hı hı.
Yani bu sadece tıp için değil, her meslek için geçerli. Biz meslekte başarılı olmak istiyorsak bu dengeyi çok iyi tutturmak zorundayız. Burada olay verimle alakalı. Siz eğer zamanı iyi kullanabilirseniz, yani zaman yönetimini başarabilirse öğrenci, tıp fakültesinde başarılı olmamasına imkan yok.
Hmm. Hatta zamanı bazı tıp fakültesi öğrencileri öyle iyi kullanıyor ki aralarından müzisyen çıkıyor, oyuncu çıkıyor, sinemacı çıkıyor.
Doğru, evet, evet. Tabii.
Yani e, bambaşka, sadece kendi alanı da değil. Yani sanata da e, ilgisi olan pek sayıda e, değil mi? E, doktor var.
Tabii doğru, doğru. Benim tanıdığım da öyle arkadaşlarım var.
Hı hı.
Ee, sosyal e, paylaşım projelerine katılanlar, sosyal alanda ilerleyenler, e, bunlar var, mevcut.
Hı hı hı.
Yapılabilir, yapılmaz değil elbet. Ama tıp eğitiminin o sürecinde zorluğunu, çaba göstermesi gerektiğini bilmesi gerekiyor.
Göze alıp gelsin.
Evet.
Peki göze aldı geldi. E, artık emin, tercih edecek.
Hı hı.
E, iyi bir tıp fakültesinde eğitim almak istiyorum. Önce hangi koşulları yerine getirmiş mi ona bakacağım üniversite için. Yani hastanesi var, hastane koşulları mı, akademik kadro mu, nedir asıl olan?
Şimdi e, bir üniversite tercihi yaparken öğrenci öncelikle çok iyi değerlendirecek, inceleyip sık dokuyacak. Bu işin gerçeği. Çünkü çok büyük bir emek verdi, o noktaya geldi. E, gideceği üniversitenin e, sosyo-kültürel olanakları önemli.
Hı hı.
Çünkü altı yıl boyunca zaten e, çalışacak, en azından rahat olabileceği bir ortam olması lazım.
Evet.
Konforlu bir sosyo-kültürel çevre olması lazım. Bunun dışında tıbbi kadro çok önemli. Örneğin bizim üniversitemizde, Maltepe Üniversitesi'nde e, yaklaşık yüz kırk altı öğretim üyesi var.
E, yaklaşık sekiz yüze yakın öğrencimiz var. Bu şu anlama geliyor: altı öğrenciye bir öğretim üyesi düşüyor.
Hmm.
Bu hem diğer üniversitelerle kıyasladığımızda hem de Batı ile kıyasladığımızda çok önemli bir nokta.
Hmm.
E, hatta pratiklerde birebir özel ders gibi bir eğitim ortamı sunmuş oluyoruz.
Usta çırak ilişkisinin önem kazandığı alanlardan biri değil mi tıp eğitimi?
Tabii kesinlikle. Şimdi çok kalabalık öğrenci grupları ve bir tane hoca olduğu zaman sizin o usta çırak ilişkisini sağlamanız çok zor.
Hı hı.
Ben öğrenciyi alıyorum yanımda, sabahtan akşama kadar ona her şeyi anlatıyorum, beraber ameliyata giriyorum ve günümü beraber geçiriyorum. Bu çok değerli.
Hı hı.